Ben buldum.
Ne yapacaksın sen, ders mi çalışacaksın?
Evet.
Ha, defterin düştü. Kalemlerin de düşecek. Düştü. Hadi topla defterini al. Kalemlerini de topla. Aa, düştü. Ders yapacaktı. Kalemleri de düştü. Topla. Topla topla topla. Hadi ders yapacağız hadi. Hadi ders yapacağız. Hadi. Arda sen renkleri biliyorsun değil mi?
Evet.
Hangi renkler var orada?
Şey. Şey buldum.
Evet, koyu yeşil. Doğru söylüyorsun.
Şey buldum.
Evet, o da yeşil. Doğru söylüyorsun. Koyu yeşil. Koyabilirsin. Hadi topla, yerdekileri topla anneciğim.
O iyi gidiyor ya.
Aa, kutu devrilecek. Heh, dikkat et. Hop.
Abi buldum.
Aferin sana, mavi mi buldun? Aferin sana. Çok az kaldı değil mi? Hadi bakalım topla.
Ama dedim.
Silgi. Silgimizi de koyalım içine. Aferin. Kalemlerimizi koyalım tekrar içine.
<laughs> Hala tuttu.
<laughs> Evet.
Gidiyor.
Aa, kapının arkasına mı geçmiş? Kapının arkasına mı geçmiş? Hadi bakalım son kaç tane kaldı Arda, say bakayım.
1, 2, 3. Oradan kayın bas. Oradan kayın bas.
Hadi bakalım. Kapının arkasında kaldı bir tanesi.
Ha?
Geç böyle. Geç bakayım öyle. Kapının arkasındakini al bak. Kapının arkasında bir tane var. Bak kapının arkasında bir tane duruyor. Çabuk al onu gidelim. Aferin sana. Şimdi defterini de al.
Bekle.
Bekliyorum.
Bekle. Ha, anne ben gel bak. Bak. Bak bak hayır mı?
Tamam.
Tatım birinci. Önce tutuyoruz.
Ne yapacaksın şimdi?
Hadi diyorsun. Sen.
Hangisini istiyorum ben?
Sen baba diyorsun.
Mavi benim.
O da baba.
O da senin.
Boyayalım mı dedi?
Boyayacak mısın peki?
Hadi baba boyayalım.
Tamam, boya bakalım.
Anne baba boyayalım.
E baba bu ya
Not mu almışsın sen oraya?
Hı?
Ne yaptın?
Desafata.
İyi bakalım.
Koltuk.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye.